Arkadaşlar merhaba. Rezonans Akademi kanalına hoş geldiniz. bir T Y T, bir A Y T soru çözüm videolarımız arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ısıyla ve torkla, dengeyle alakalı birer sorumuz olacak. Hemen arkadaşlar soruya bakalım. T Y T sorumuz arkadaşlar ısı iletim hızlarıyla alakalı. Isı iletim hızıyla alakalı bir soru olacak. Demiş ki ısı iletim ok yönünde olmaktadır arkadaşlar silindirde. Isı iletim hızını arttırmak için işlemlerden hangileri yapılmalıdır diye sormuş. Arkadaşlar ısı iletim hızının ne olduğunu hatırlarsak, örneğin şöyle diyelim. Bir ortam var arkadaşlar ve bir ortamı duvar gibi bir engelle kapatıyoruz. Örneğin diyelim ki duvarın kalınlığı D kadar olsun arkadaşlar. Yüzey alanı A kadar. Bu duvarın yapıldığı malzemenin arkadaşlar bir ısı iletim katsayısı var. Ve diyelim ki arkadaşlar buranın sıcaklığı T bir kadar, buranın sıcaklığı T iki kadar ve T bir T ikiden büyük olsun. Diyeceğiz ki arkadaşlar sıcaklığın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru, yani T birin oradan T ikinin oraya doğru bir ısı iletimi meydana gelecek. Burada ısı iletimi meydana gelirken bu ısı iletimin bir hızı var. O zaman diyeceğim ki ısı iletim hızı delta Q bölü delta T ile göstereceğiz bunu. Arkadaşlar K çarpı A çarpı delta T bölü D'ye eşit olacak. Burada arkadaşlar delta T sıcaklık farkı, yani T iki eksi T bir demek. Şimdi arkadaşlar bu duruma bakarsak burada K'yı, yani ısı iletim katsayısını art-, arkadaşlar arttırırsak buradaki ısı iletim hızı arkadaşlar V dersek buna ne olacak arkadaşlar? Artacak. Çünkü doğru orantılı. Daha sonra eğer ben yüzey alanını arttırırsam arkadaşlar, yani duvarı daha büyük yaparsam ısıyı ileteceğim daha büyük bir bölge olduğundan ne olacak arkadaşlar? Isı iletim hızı artacak. Bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Tek şeritli yolu, tek şeritli yolu dört şerit haline getirdiğimizi düşünelim. Ne olacak arkadaşlar? Yol açıldı.
Daha hızlı bir şekilde akacak arkadaşlar. İki ortam arasındaki arkadaşlar sıcaklık farkı ne kadar fazlaysa formüle bakarsak ısı iletim hızı da ne olacak arkadaşlar? Daha hızlı olacak. En sonda da duvarın kalınlığını arttırırsam arkadaşlar, duvarın kalınlığını arttırırsam bakarsak burada duvarın kalınlığıyla yani şu D mesafesi soruda ise arkadaşlar silindirin kalınlığı yani X olarak göstermiş. Bu X mesafesini arttırırsak ters orantılı olacağından ısı iletim hızımız ne olur arkadaşlar? Azalır diyeceğiz. O zaman bakarsak soruya. T bir T iki sıcaklık farkını arttırırsam sıcaklık farkı arttıkça ısı iletim hızı ne oluyor? Artıyor. Kalınlığı azaltırsam arkadaşlar kalınlık arttıkça ısı iletim hızı azalıyorsa kalınlığı azalttıkça o zaman hız ne olacak? Artacak. İkinci öncülümde doğru. Yüzey alanını arttırdığımda ne oluyordu yine arkadaşlar? Isı iletim hızımız artıyordu. Cevabımız bir ya da iki ya da üç olacak. Yani bir, iki, üç olacak. Peki arkadaşlar A Y T sorumuza bakarsak. A Y T sorumuza baktığımızda bize demiş ki arkadaşlar yarıçapı bir metre olan O merkezi türdeş kürenin ağırlığı altmış Newton olup şekildeki gibi dengede bu küreyi basamaktan çıkarabilecek minimum kuvvetin büyüklüğü arkadaşlar kaç Newton'dur diye sormuş bize. Hemen arkadaşlar burada tork denge, denge şartlarımız vardı. Toplam tork sıfır, toplam kuvvet sıfır. Bir de torkun formülü vardı arkadaşlar. Kuvvet çarpı dönme noktasına olan dik uzaklık. O zaman arkadaşlar şimdi ben kuvveti minimum yapabilmem için, yani aslında kuvvetten bir kazanç sağlamam için arkadaşlar, kuvvetten kazanç sağlamam için yoldan ne yapmam lazım? Bir kayıp yapmam lazım. O zaman ben bu küreyi yukarı çıkardığımda tam şu temas noktasından, yani şuraya O noktası dersem O noktasından çıkartacağımdan dolayı benim tork alacağım nokta şu nokta olacak. O zaman buraya benim maksimum uzaklıkta olmam lazım ki minimum kuvveti uygulayayım. Buranın bu noktayı arkadaşlar maksimum uzaklık aslında neresi şöyle çizersek benim çap mesafem, çapım kadar. Küremin çapı kadar. O zaman arkadaşlar diyelim ki şuradan bir F kuvveti uyguladık teğet bir şekilde dik. Ne oldu arkadaşlar?
ben minimum kuvveti uygulamış olacağım. Peki merkezden ben kürenin ağırlığını gösterirsem şurası da arkadaşlar ne kadar? altmış Newton. Arkadaşlar şu mesafe zaten tamamı ne kadar? Yarı çap kadar. Yani yüz santim arkadaşlar burası. E bakarsak şurası arkadaşlar kırk santim. O zaman buraya kaç kaldı? altmış santim kaldı. Arkadaşlar burası yüz santimetre. O zaman altı, sekiz, on üçgeninden şu mesafede kaç gelecek? seksen santimetre gelecek. O zaman bu sistem dengedeyse arkadaşlar kürenin ağırlığının torkuyla F kuvvetinin torklarını birbirine eşitleyeceğiz. Minimum kuvveti bulacağız. Yani bu kuvveti açtığımız anda aslında çok az açtığımızda hareket edecek. Şimdi arkadaşlar o zaman ağırlık ve P diyelim ağırlığa da F'in torkları birbirine eşit. O zaman P çarpı D bir diyelim arkadaşlar dönme noktası olan mesafesine eşittir F çarpı D iki olacak. P yükümüzün ağırlığı ne kadar? altmış Newton. Çarpı arkadaşlar kuvvetin dönme noktasına olan dik mesafesi ne kadar arkadaşlar? Tam şurası seksen santimetre. Yani bunu metreye çevirirsek sıfır virgül sekiz metre. Bunu metreye çevireceğiz. Eşittir F çarpı arkadaşlar çap mesafemde ne kadar? iki metre. F çarpı iki diyeceğim. O zaman şunlar gitti arkadaşlar. ikiye böldüm. Her tarafı otuz çarpı sıfır virgül sekiz F'e eşit. otuz çarpı sıfır virgül sekizden de arkadaşlar F kuvveti yirmi dört Newton olarak gelecek ve cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.